Evet, merhabalar sevgili Başaklar, hoş geldiniz. 2024 nereden çıktı? <laughs> 24 Kasım haftası aşk hayatınıza bakıyoruz arkadaşlarım. Bakalım olası ne yaşayabilir misiniz? Buna bakacağız. 2026 yıllık burç yorumlarınızı sizin için çektik. Video sonunda bulabilirsiniz. Tabii o bir fragman. Yine biz haftalık çekiyoruz biliyorsunuz. Belirteyim dedim. Şimdi haftalık bakarsak ana konunuz, gündem maddeniz aşk için ne olur? <laughs> Evet. Fool kartı geldi arkadaşlarım. Şimdi Fool kart eşittir aptal kartı. Yani sıfırdan başlangıç. Yani bu Tarot Major Arcana'nın ilk kartıdır. Fütursuzca bir başlangıçtır. Ani başlangıçlardır. Şimdi burada bağlanma korkusundan sıyrılmak söz konusu olabilir. Bağımsızlaşmak olabilir. Bir konuda bağımsızlaşmak olabilir. Bağımlı olduğunuz bir konudan çıkmak. Bir düşünce varsa o düşünceden kurtulmak. Yeni başlangıç yapmaktan bahseder. Birini düşünüyorsanız kopamadığınız bir durumdur, bir kişidir. O kişiden özgürleşmektir. Kopamadığınız bir durum varsa o durumdan uzaklaşmaktır arkadaşlar. Yeni başlangıç yapmak. Çünkü diyor ki asa üçlüsü harekete geçiyorum artık. Bakın runner in a evet, burada bağımsızlaşıyorum. Burada bağımlı olunan bir konudan uzaklaşmak. Özellikle geliyorsa bir kart sürekli arkadaşlar. Bunu bir dikkate almak gerekiyor. Hep böyle bir uzak şey yapmak, bağımsızlaşmak, koşmak. Hep koşan bir insan var. Harekete geçmek istiyorum diyen bir insan var. Bulunduğum yer beni çok bağlıyor. Koşmak istiyorum, gitmek istiyorum diyen bir durum var. Sizi bağlayan bir konu varsa o bağdan, konudan uzaklaşmak söz konusu arkadaşlar. Neyse artık bir yere gitmenizi engelleyen, bir kişiye gitmenizi engelleyen, aşkı seçmenizi engelleyen, aşka başlamanızı engelleyen bir kişi ya da bir durum varsa o durumdan özgürleşmek söz konusu. Kendi içinizi dinleyerek alacağınız bir konu diyebiliriz. Kendi beklentileriniz, kendinize olan değerinizi seçiyorsunuz burada. Kendi beklentileriniz, bakış açınız neyse artık onu seçiyorsunuz. Çünkü beni zincirleyen bir durum var. Sizi zincirleyen bir durum, bir konu var. Yani bir konu var, belki bir yere gitmek istiyorsunuz ama harekete geçmenizi engelleyen başka bir konu var. O durumdan özgürleşecek olabilirsiniz. Özellikle böyle bir etki gözüküyor. Ve bunu çok düşünerek aldığınız bir konu bu. Onu da söyleyeyim. Alacağınız bir karar. Burada tamamen de emin adımlarla alacağınız bir durum var. Yani Hani böyle aniden aldım ben bu kararı. Değil. Uzun süre üzerine düşünülmüş bir konu bu. Ama bir türlü harekete geçirilmemiş, hayata geçirilmemiş. Yani ara ara düşündüğünüz, ya bugün vazgeçeyim, yarın vazgeçeyim, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, uzun uzun düşündüğünüz bir konu aniden alacağınız bir karar değil. Uzun süre düşünüyorsunuz ve artık karara kesin varıyorsunuz burada. Artık tamam diyorsunuz. Zihne bakıldığında bir asa sekizlisi. Burada çok ani durumlar var, onu söyleyeyim. Ani hareketlilik. Yani uzun süre düşünülen bir konuda aniden karar almak ve harekete geçmek ve yeniden rekindle, kendi kendinize bir değişim dönüşüm söz konusu olacak. Yeniden küllerinizden doğacak olabilirsiniz. Bu kararı aniden almak var ve şükretmek var. Şükürler olsun ki alabildim bu kararı demek var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada sizi zincirleyen bir şeyler var. Hissediyorum, alıyorum o enerjiyi. Sizi zincirleyen şeylerden kurtulmak var. Beni seçiyorum. Gururumu seçiyorum. Kendimi seçiyorum demek var. Ben önceyim demek var arkadaşlar. Evet. Diyeceksin hani nerede aşk? Kalbe baktığımızda kalpte bir asa onlusu var arkadaşlar. Kalpte de bir ağırlık var ama. Yani zihin tamam diyor ama kalbe baktığımızda kalpte bir sıkışmışlık hissiyatı, böyle bir ağırlık durumu var sanki. Şimdi kafada bir şeyler çözülüyor ama kalpte bir şeyler çözülmüyormuş gibi. Yani akıl git diyor ama kalp biraz zorlanacak gibi gözüküyor. Kalbe bakıldığında beni zorlayan bir takım durumlar var. Bir takım çözemediğim konular var. Bu konu hala kalbimde kalıyor. Çözemesem bile bana mutluluk veriyor. Belki yani kalbe bakıldığımızda kalp tarafı çok sıyrılamayacak gibi ama kafa tarafı sıyrılacak gibi gözüküyor. Kalbi de sirayet eder diye düşünüyoruz, bakarız. Yani burada aslında kalpte şunu görüyorum. Kalpte bir sıkışmışlık var, bir ağırlık var ama bu ağırlıktan da mutluluk duymak var. Eskiye tutunup kalmak var. Bir şeyleri çözememek var ama orada kalmaktan da mutluluk var arkadaşlar. Çok enteresan. İleriki sürece bakıldığında para altılısı geliyor. Para altılısı alma verme dengesidir. İleriki süreçlerde diyor ki birine kalbini açabilirsin. Biriyle beraber olmak isteyebilirsin ileriki süreçte. Yani bu hafta da olabilir, sonraki hafta da olabilir diyor. Para altılısı ile beraber bir değişim dönüşüm geçireceksin. Birileriyle bir şeyler paylaşmak isteyecek olabilirsin. Belki bu kalpteki sorun çözülecek olabilir sonraki süreçlerde diyor. Karşına karşı koyamayacağın birine teslim olacak olabilirsin. Zaten görüştüğün biri varsa. Belki görüştüğün biri vardır ama adım atamıyorsundur. Belki kalpteki durumun hani devam edecektir o sıkıntı, geçmişten getirdiğin sıkıntı ama ileriki süreçte diyor ki Teslim olacak olabilirsin başka bir insana. Bakın şu şey de olabilir kalpteki durum. Birine karşı bir şey hissediyorsunuzdur. Ama onunla bir şey olmaması gerektiğini düşünüyorsunuzdur. Mutlu hissediyorsunuzdur o insanla ama olmaması gerektiğini düşünüyorsunuzdur. Bu belki sizin kalbinizde bir ağırlık yaratıyordur. Gitmek istediğiniz bir insan ama arada bir takım dengesizlikler vardır. Belki buna karşı koyamayıp o kişiye adım atacak da olabilirsiniz. Yani eski değil de yeni bir enerjidir. Belki kendinizce bir şey görüyorsunuz, zıtlık görüyorsunuzdur bu kişiyle aranızda şu an düşündüğünüz biridir. Ama yine de karşı koymayıp adım atmak söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu da ayrı bir yorum. Şimdi private getaway for two is calling you. Özel bir şey var sizi bağlayan diyor burada. Bu insanla yeni, yani bu yeni insansa da, yani yeni bir insan olabilir, eski biri olabilir. Ben bunu burada bilemem tabii ki ama kalbinizde kim var kim yok. Ama en azından şunu söyleyebiliriz. Yani sizi prangalarla bağlayan bir şeyden kurtuluyorsunuz. O ayrı. Neyse artık o bağlayan şey. Ondan kurtuluyorsunuz. Kime gittiğinizi ben burada bilemem. Bu mutluluk var. Evet, kalpte bir ağırlık var. Burada kime ne hissediyorsunuz bunu ben bilemem. Çünkü geçmiş ya da gelecek enerjisi gözükmüyor. Birine karşı teslim olacağınız ve tamamlanma yaşayacağınız, değişim dönüşüm yaşayacağınız gözüküyor. Aranızda özel bir bağ oluşacak bu insanla. Özel bir bağ var. Kimseyle kurulamayan özel bir bağ kurulacak diyor bu insanın aranda. Ve ilahi, ilahi güçler de bunun için çalışıyor. İlahi güçler de bunun için çalışıyor. Kader bunun için çalışıyor diyor. Peki. Sana karşı hem tutkum hem aşkım var. Sana doğru çekiliyorum. Kendim engel olamıyorum. Teslimiyet kartı. Burada gidilen kişiye karşı dayanılmaz bir çekim. Yüksek bir enerji var arkadaşlar. Yeni mi, eski mi ben bilemem ama burada bir değişim dönüşüm var. Kalbimin ağırlığı, yani kalbimde seninle bir mutluluk yaşıyorum aslında bakıldığında ama öte yandan aramızda bir zıtlık da var. Yani bir şeyler denk değil aramızda. Bunun farkındayım ama sana karşı çekiliyorum da durumu var arkadaşlar. Ama bu değişip dönüşüyor dediğim gibi. Peki verilen tavsiye ne? Diyor ki ok yaydan çıktıktan sonra artık geri dönemezsin. Ya da artık bir şeylerin harekete geçme zamanı geldi durumu. Sonsuz bir aşka doğru yol alacak olabilirsin diyor arkadaşlar. Kurban psikolojisinden çıkmalısın. İyi değilim modundan çıkıyorsun ya da çıkmalısın. Sonsuz bir aşk bağına doğru ilerleyecek olabilirsin ya da ilerliyor olabilirsin durumu var. Infinite kartı geldi çünkü. Ya da bu şu anlama da gelir. Sürekli var olan bir döngünün içerisindeysen o döngüden artık kurtulma zamanın geldi. Kurban psikolojisinden çık anlamına da gelir. Bir Rumi çekelim. Bakalım Rumi bize ne söylüyor?
Asa şövalyesi geldi arkadaşlar. Değneklerin süvarisi, Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir. Burada zaten asa şövalyesi tutkuların şövalyesidir. Tutkuyla hareket etmektir. Adım atmaktır, gitmektir, bir şeyler yapmaktır. Siz yapacak olabilirsiniz. Size gelecek olan bir kişi olabilir böyle dediğim gibi. Tutkularıyla ani, çok istedim geldim. Engel olamadım. Tutkum çok yüksek geldim, teslim oldum. Durumları yaşanabilir arkadaşlar. Evet, Başaklar için böyle. Dediğim gibi 2026 yıllık burç yorumumuzu izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.